Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, Ankara'da Türkiye Diyanet Vakfı Kadın Kolları Değerlendirme ve İstişare Toplantısına katıldı. Sahih bir inanca ve güzel ahlaka sahip nesillerin yetişmesi için gayret gösteriyoruz diyen Başkan Erbaş, Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı'nın 149 ülkeye ulaşan yardım çalışmalarına dikkat çekti. Daha adil bir dünya için çalışmalarımızı devam ettirmeliyiz ifadesini kullandı.
Ülkemizde ve dünyada insanlığa barış ve huzuru getirecek hak, adalet, merhamet ve barış mefkuresine, sahih bir inanca, bilgi, bilinç ve güzel ahlaka sahip nesillerin yetişmesi için Diyanet İşleri Başkanlığı olarak gayret gösteriyoruz.
Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, Türkiye Diyanet Vakfı Kadın, Aile ve Gençlik Hizmetleri Müdürlüğü KAGEM tarafından Ankara'da düzenlenen TDV Kadın Kolları Değerlendirme ve İstişare Toplantısına katıldı. TDV Konferans Salonu'nda düzenlenen toplantıya Diyanet İşleri Başkan Yardımcıları Doçent Doktor Burhan İşleyen, Profesör Doktor Huriye Martı ve TDV Genel Müdürü İzani Turan'la 81 ilin TDV Kadın Kolları sorumluları katıldı. Manevi anlamda güçlü nesillerin yetiştirilmesine ve güzel ahlaka önem verdiklerini söyledi.
Aklımızı hakikat, kalbimizi merhamet ve irademizi güzel ahlak üzere kullanmakla mükellefiz. Rabbimize karşı sorumluyuz. Bu anlamda en büyük sorumluluğumuz Allah'ı hakkıyla bilerek ona tam bir teslimiyetle kulluk etmek. Ona itaat etmek ve onun bizler için takdir ettiği hayat ölçülerine riayet etmektir.
Başkan Erbaş, TDV'nin dünyanın dört bir yanında Diyanet İşleri Başkanlığı ile birlikte yürüttüğü yardım çalışmalarına ilişkin de konuştu.
İşte bugün Diyanet İşleri Başkanlığımızla birlikte dünyanın ihtiyaç duyulan her yerine dil, din, ırk, mezhep, düşünce, meşrep farkı gözetmeksizin yardım elini uzatmaktadır. 149 ülkeye ulaşmak çok büyük bir başarı. Ramazan paketleri, kurban faaliyetleri ve bunun dışında açtığımız kuyular, eğitim faaliyetleri topladığımız zaman dünyanın neredeyse 2/3'üne ulaşan bir vakfın gönüllüleriyiz.
Dünyada mağdur, mazlum ve yoksullara daha çok destek verilmesi gerektiğini belirten Erbaş, daha adil bir dünya için mücadelenin sürdürülmesi gerektiğini ifade etti.
Bizim adalet, merhamet ve sorumluluk duygusuyla yeryüzüne sahip çıkmamız gerekiyor.
Yani biz sadece yaşadığımız mahalleden, yaşadığımız ilçeden, ilden, ülkeden sorumlu değiliz. Yeryüzünün tamamından sorumluyuz. İnsanlığın yaşadığı zorlukların üstesinden gelebilmek ve daha güzel bir hayat, daha adil bir dünya kurabilmek için çalışmalarımızı kararlılıkla devam etmek.